Katiyen olmaz. Katil ruhlu o kadın oğlum. Beni, anneni merdivenlerden attı, öldüremedi ya. Gelip kaldığı işi tamamlamak istiyor. Senden bu lafları duymaz olaydım oğlum. Ah, duymaz olaydım.
Ya yok yok anne, anne öyle bir şey yok. Bir sakin ol, bir dinle beni. Ha? Bana bak. Bak bana. Anne bak ya yakında zaten Aslı kendi zor yürüyecek. E senin çayını, kahveni, temizliğini, yemeğini kim yapacak? Ha? Ya bu kırık bacakla sen mi dolaşacaksın? Bir düşün annem, bir düşün. Ya anası da ablası da sana hizmete geliyor. Ha? Sen böyle bütün gün sultanlar gibi köşende otur. Tamam mı? Onlara ne istiyorsan yaptır. Ha?
Peki madem.
Dilek, her şey anlaşıldı değil mi? Ben yine arada uğramaya çalışacağım. Onun dışında tüm organizasyon sende.
Merak etmeyin İnci Hanım. Öğrenciniz Neriman, o da gelmedi. Arayıp haber vermemi ister misiniz?
Hayır. Ha, yarın yeni siparişler gelecekti.
Ben alır depoya kaldırırım. Siz gelince açarız.
Çok iyi olur.
Merhaba İnci. Evi aradım, burada olduğunu söylediler. Kerim nasıl?
Yaşananlara rağmen iyi.
Her şeyi Kerim kendi kendine yaptı İnci. Bizim hiçbir suçumuz yok. Macit'le konuştun mu?
Henüz konuşmadım. Çok üzgün.
Anlıyorum. Ama bizim de bir an önce yolumuzu çizmemiz gerekiyor. Avukatlar sıkıştırmaya başladılar bile. Her şeyinizi kaybetmeniz an meselesi. Avukatların satın alacak listelerinde burayı da görünce çok üzüldüm tabii. Senin burayı ne kadar sevdiğini, emek verdiğini biliyorum tabii. Ama üzülme canım. Satışı sırasında yabancıya gitmeyecek. Bizzat ben alacağım. Her şey Macit'e bağlı İnci. Onu bir an önce ikna etmelisin.
Asım Bey?
Evet benim, hoş geldin. Çok pardon. Oturmaz mısın? Ne içersin?
Çay açık olsun.
Tabii. İki çay bir açık olsun.
Fahriye hadi kızım ya.
Ay Cihan tamam Allah aşkına ya. Bir söylenmesen olmaz sanki. Neriman bu nasıl oldu?
Yani iyi.
Yani çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel yardım ediyorsun şu an.
Ay iyi ki geldin kardeşim ya.
Daha işiniz bitmedi mi?
Yok, önümüzdeki sezona kadar devam edeceğiz.
Ben gidiyorum oğlum, atölyenin elektriğini üstüme alacağım.
Bekle oğlum 2 dakika beraber gideriz.
Cihan bir şey diyeceğim. Şimdi ben bunu da alsam çok harcamış oluyor muyuz para? Cihan çok beğendim, ne olur alalım mı?
Fahriye hepsini mi alacaksın?
Evet. Hepsini alacak abim bana. Hadi.
Al. Faiz amcayı gördüm. Biraz yürüdük. Evde her şey yolunda mı?
Yolunda Şinasi. Merak etme sen.
Kızım Menekşe. 8 yaşında. Akıllı, çalışkan, çok uysal bir kızıdır. Annesinde kalıyor. Hafta sonları görebiliyorum sadece. Çok çalışıyorum. Belki biliyorsundur, itfaiyede çalışıyorum. Akşamları da çalışıyorum. Boya, badana, elektrik işleri. Elimden her şey gelir. Evim arabam var çok şükür. Bir tek hayatımın yoldaşı eksik. Nezahat. Aklında başka biri varsa benimle oynama olur mu?
Çünkü bir kere yanıldım. Bir daha yanılmak istemem. Eğer bir daha yanılırsam kimseye güvenim kalmaz. Kimseye de bana güven diyemem. Beni içi boşalmış bir çuval gibi kenara koyarsın Nezahat. Eğer bir daha yanılırsam ayakta duramam. İlk eşim bilmiyordum beni sevmiyormuş, başkasını seviyormuş. Adam bunu istemeyince benimle evlenmiş. Unuturum sandı herhalde. Ha Nezahat, benim suçum ne? Nezahat, eğer aklında, gönlünde başka biri varsa ne olur beni incitme. Ümitlendirme. Çünkü inan kırılacak dalım kalmadı. Ben kimseye eski aşkını unutturamam.
Ben çok özür dilerim. Geç kaldım da gitmem lazım.
Nezahat, senin için almıştım.
Neriman alışveriş boyunca yüzün hiç gülmedi. Hep böyle kara kara düşünüyorsun. Ne düşünüyorsun böyle? Macit'le mi bir şey oldu diyeceğim ama yani bugün hiç öyle gözükmüyordunuz. Ay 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 sana telefonda almış. Kıyamam.
Fahriye, Macit bana evlenme teklif etti. Ben de kabul ettim.
Biliyorum canım, evet işte ne güzel.
Ne güzel değil mi? Evet, gerçekten çok güzel. O yüzden bana telefon aldı.
Ha anladım. Aman be üf. Kızım şimdi babası hastanede filan. Yani onun da sırası gelecek.
Ya Fahriye bilmiyorum yani Macit bizim bu görüşmemizde böyle bir garip davrandı. Farklı bir mesafe vardı sanki aramızda. Bilmiyorum yani.
Macit mi?
Evet.
Ne diyor?
Nasılmışım? Nasıl olmamı istiyorsan öyleyim.
Ay Neriman niye böyle bir şey yazıyorsun kızım? Güzel bir şeyler yazsana çocuğa.
Bir saatten önce gelemem. Abi ısrar etmeyin işte, gelemem. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Ne diyor?
O zaman hep gülümse.
Yemin ediyorum senin için fesat. Vallahi bak. Hayır, çocuk hastanedeki babasıyla mı uğraşsın, kıskanç sevgiliyle mi? Niye böyle düşünüyorsun anlamıyorum.
Kaybetme korkusu canım.
Allah Allah canım, Allah Allah.
Fahriye. Allah'ım ya Rabbim ya.